Peri Ayşe.
Demek içeceğini sevdim miniş.
Miau, miau.
Seninle buraya gelmek çok güzel. Harika zaman geçiriyoruz.
Geldim işte pisiciğim. <laughs> Bu hayvan dostu kafeye gelmek gerçekten çok güzel. Daisy burada çok rahat ediyor. Daisy burada çok rahat ediyor. Barbie, sana asla rahat yok tatlım ben etrafındayken. Şimdi mükemmel harika bir sihir yapacağım. Daisy, söyle bakalım ne yemek istersin tatlım? Şey, pardon ama ne oluyor burada? Hı?
Karamel gel buraya. Başkasının yemeğini yeme.
Miau. Pardon, ben bir çay alabilir miyim lütfen?
Karamel gel buraya.
Tatlım, otur lütfen.
Al, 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 al.
Harika. Tam bir kaos ortamı oldu. Hayvanlar insanlara, insanlar da hayvanlarına dönüştü.
Tostunu da ye.
Miau.
E o zaman buradaki benim de işim bitmiştir. İyi günler.
Bu kafede neler oluyor böyle? İnsanlar hayvana, hayvanlar insana dönüşmüş durumda. Evrenin ta yedi kat ötesinden bu kaosun enerjisi hissediliyor.
Daisy tatlım, çok fazla elma yemeden mamanı yiyeceksin. Of! Yaramaz kız.
Hangi büyüyü kullanıp bu sihri yaptı acaba? Hemen sihirli küreye sorup bunu öğrenmem lazım. Sihirli küre göster bana. Burada neler oldu?
Mükemmel harika bir sihir yapacağım. Daisy, söyle bakalım ne yemek istersin tatlım?
Ah, ah karanlıklar diyarı cadısı. Evcil sahip büyüsü yapmış. Şimdi bu büyüyü bozmam gerekecek. Ee, nasıl bozacağım? Bir hayvana insan yemeği yedirirsem ve bir insana da köpek maması yedirirsem düzelecek. Hadi bakalım.
Hmm, salatam gelmiş. Harika, yiyebilirim artık. Ah, harika, salatam geldi.
Ee, şu anda insan formunda olan köpek olduğu için hemen mamaların yerini değiştirmem lazım. Sen bunu, sen de bunu yemelisin.
E, ama ama bu- burada bir köpek maması var. E, ama ben bunu nasıl yiyeceğim? Hey, benim salatamı yeme Daisy.
Hum, hum, hum.
Of. Hmm. Raf, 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 raf. Aa, Daisy? Daisy? E, ben ben yerde ne yapıyorum böyle?
Ah belim, belim, oh. Niye böyle ağrıdı ki belim? Ağzımda da garip bir tat var.
Raf, raf, raf.
Hadi Karamel gidelim artık. Ha, çoktan bitirmiş olmalısın.
Süper, her şey yoluna girdi. Cadı da ortalarda yok. Acaba ona nasıl bir ceza versem?